Yalnız ve yalnız senin için yaşamak. Dostlardan, elleri kırmızı düşmanlardan, yabancılardan uzak bir dünyada seninle. Lisan bilmeyen başka insan yokmuş gibi seninle konuşmak, sana yazmak, sadece sana. Ekranımdaki görüntü aynı sevgilim. Ortancaların yanındayım, pembe gül bahçelerin içinde. Uçuş uçuş uzun beyaz elbisemin içinde kolumda hasırdan sepet. Topladığım gülleri bir an önce kavuşturmak istiyorum burnuna. Arkamı dönüyorum, işte yine eşsiz bir manzara düşüyor gözlerime. Rüzgar kokunu getiriyor bir çırpıda. Elinde çay, verandada oturuyorsun ağız dolusu bir tebessümle. Gözlerimiz değiyor birbirine, yaşımız seksen. Baş başa yaşadığımız dolu bir rüya kadar kısa bu günlerde. Gecelerinde dudaklarından dökülen kelimelerin notaları ne kadar doyumsuz. Uyurken nefesin bestekar, uyanık olduğu zamanlarda melodi. Yastığımın yanındaki baş sevgisini saklayan bir hörgüç. Serçeler, güvercinler, alaca kuşlar uçuyor nehrin üstünde. Martıları görmeyişimden şikayetim olmadan seni düşünüyorum yıldız yağmuru gökyüzünde. Kuşların huzurunu veren, denizlerin esintisine sahip kendisi insan sevdiğim. Gece ay ışığıyla yudumlayacağım sohbetini. Denizi özledikçe bakmaya doyamadığım okyanus gözlerinde yüzerken. Yorgunluk ellerinin bir temasıyla unutulacak, yaşanacak güzel günlerimiz seninle sürecek ve yaşımız seksen. Arkamı dönüyorum şiiri. Yazan ve okuyan Huri Çalışkan. Kuşların huzurunu veren denizlerin esintisine sahip kendisi insan sevdiğim. Yaşanacak güzel günlerimiz seninle sürecek ve yaşımız seksen.